Efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğanlı yumurtalar nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Malzemelerimiz: bir adet soğan, beyaz soğan, iki tane yumurtamız. Ee, evet, beyaz soğan gerçekten çok güzel yakışıyor. Ben beyaz soğan tercih ediyorum. Buyurun, soğanımızı doğramakla başlayalım. Evet efendim. Gördüğünüz gibi soğanımızı doğradık. Ben zeytinyağı kattım. Altını yakalım. Yumurtamızı bir miktar tuz atalım. Yani pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Gördüğünüz gibi pürüzsüz soğanlarımızı arada karıştıralım. Soğanlarımız yağda biraz ölmesi gerekiyor. Diri kalmaması gerekiyor. Beyaz soğan gerçekten e, yumurtaya çok güzel yakışıyor. E, siz de isterseniz ara öğünlerde bile bu soğanlı yumurta yapıp yiyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir atıştırmalık oluyor. Ve çok kolay ve çok pratik. beş dakikanızı bile almıyor. Soğanlarımız diri kalmayacak şekilde yağda pişiyor. Evet, gördüğünüz gibi yumurtalarımızı iyice çırpıyoruz. Ve pişen Soğanımızın üzerine yayıyoruz gördüğünüz gibi. Tamamen yağını çekti gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakar mısınız? Bakın hiç yağ yok. Zaten yağ oldu mu pek güzel olmuyor. Hep yağ tadı geliyor. Yumurtanın özelliklerinden biri de yağını tam çekmesi. Çok yağ olduğu zaman süzebilirsiniz. Yağını iyi ayarlamamız gerekiyor. Bıçık bıçık oluyor yoksa. Evet. Gördüğünüz gibi karıştırmaya devam ediyorum ben. Ben kuru nane ekliyorum. Siz dilerseniz e, yeşil nane de ekleyebilirsiniz. Gerçekten yeşil nane buna çok güzel yakışıyor. Benim şu an elimde kuru nane olduğu için kuru nane ekliyorum gördüğünüz gibi.
Uyuyayım yandı anne. Uyuyayım yandı.
Bunu karıştıracağım.
Sen kıybın.
Ve karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alacağız. Evet arkadaşlar, soğanlı yumurtamız servise hazır. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.
Anne dur ben de
Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok sevinirim.
Ben de deyim. Anne dur ben de deyim.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.